İki vuruş.
Tamam. La bir vuruş.
La bir vuruş. La bir vuruş. Fa.
Si.
Si bir vuruş.
Sol, sol mu? Sol.
Sol bir.
Aferin. Aferin İremciğim ya. Aferin ya. Tamam. Yeterli bu kadar. İrem burada şimdi?
Denge sağ.
Dengede mi kalıyorsun? İremciğime bak ya. Bravo İrem'e ya. Bravo ya. Bak annem bile kaymayı öğrendi. Başka neler yapabiliyorsun?
Islak mendil.
Sevdiğim pizzadan. Aç bakalım.
Olsun şeyin ellerini silersin.
Aç bakalım.
Нет, а, böyle. Koy cebine çilek.
Hmm, güzel pizzaymış. İrem'in sevdiği pizzadan.
Olma şeyle. Pastırma. Pastırmalı.
Evet, afiyet olsun. Babaannesi, dedesi.
Hmm, İrem koparayım mı sana?
Hadi e, Hani yirmi
Hadi.
Две ноги сломать. Только две ноги вместе.
Hayret, bu kadar dışarısı soğuklar ya.
Evet. Yaz gelmedi bir türlü. Tamam mı ya?
Baba sen video çekiyor musun?
İrem şu köpeği sevelim mi?
Çekiyorum. Daha ne yapayım?
Köpeği sevelim mi lan? Bak.
Daha ne videosu yapayım?
Bak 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 bak. Dur, olmadı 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 olmadı.
Olsun, olduğu kadar. Tamam.
Hayır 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 hayır.
İrem hayatını yaşıyor maşallah. Maşallah. Nazar değmez inşallah. Aman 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 İrem.
Bravo.
Aferin.
Öyle oldu.
Aferin İrem'e ya.
Bir de yapayım mı?
İstersen başka bir şey yapalım. Kik mi çekeceksin öyle? Ben seni tutayım dur. Heh. Tuttum. Hadi. Hadi yap.
Давай, поднимай.
Çek. <laughs> Çekemedin. Aa, çekemedin İremcik. Mekik çekemedin. Zor mu geldi? Zorlandın. Tamam.
Тогда ложишься спиной сюда, лицом сюда.
<laughs> Evet. Evet, öyle de olur, öyle de olur. Aferin, yukarı kaldır.
Две ноги вместе.
Tamam, o kadar mıydı?
Bak bir ayağınla basmış oralara. Gel.
İrem.
Saklanma görsün Hülya'sı.
İrem, lahmacun yedin değil mi? Afiyet olsun.
Evet.
İrem'in canı sıkılmış.
Ben söyleyecektim.
Dima burada. Merhaba Dima. Tima burada. Tima, merhaba Tima.
Hayır seni ben.
Video yapıyoruz Tima, video.
Şöyle.
Baba burada, anne burada. Merhaba Tima.
Yaptım, yaptım.
Yaptın. Aferin. Türkçe konuşuyor.
Çizgi film izliyor. Oradan şöyle.
Öğrendi çizgi filmi.
Öyle. Öyle.
Afiyet olsun.
Öyle e, duydu, duydu.
İremciğim bak. Tima Türkçe konuşuyor.
Şöyle yaptım ama ne ne e,
Tamam, videoyu bitiriyorum İremciğim. Görüşürüz. Bitirdim videoyu.